Selam güzel arkadaşlarım. Size çok komik bir şey anlatacağım. Bak, ben buraya sizinle konuşmaya oturduğum anda bu küçük hanım benim yanıma geliyor. Efendim, otur o zaman. Otur, otur, bravo. Gördünüz mü? Bu küçük, o kadar da demedik. Dur bir dakika, otur, otur. Senin hakkında konuşuyorum, otur. Bu benim yanıma geliyor ama bir şey göstermek istiyorum size. Geçen gün hani komşu arkadaşı vardı ya, o arkadaşı ona hediye getirdi. Bak, kolyelerimiz 2 tane oldu bu sefer. Nasıl? Böyle bir durum. Hayır, hayır, senden meşgul olmuyorum. Şimdi çocuklar, siz albüm, albüm, albüm diye söyleyip duruyordunuz bana ya. Bütün albümlere girdim. Bakın samimi söylüyorum. Bütün albümlere derken sayısını söyleyeyim mi size? <laughs> 90 küsur. Sen konuşma, ben konuşuyorum. 90 küsur albümüm varmış. Seçmeye kalktım. Onun içine girdim, bunun içine girdim. Yapmadığımı bırakmadım. Size birkaç tanesini, ancak öyle oldu çocuklar. Bak, bunlar rejin kısımları. Bu benim ilk daha sahneye şarkı söylemek için sahneye çıkmadan evvelki hallerim. Böyle bir hallerimi sizinle paylaşayım istedim. Ama ileride bir gün oturacağım, çalışacağım ve size böyle 3 bölümlük hayat hikayemi anlatacağım. <laughs> Nasıl? Her neyse. Bakalım bugün karşımıza neler çıkıyor. İlk albümüm bu şarkı söylemeye başlamadan evvelki hallerim. Benim hallerim. Dur bakalım neler varmış burada. Aa, burada. Ha, mesela burada anneciğimle Ajda'yı dinlemeye gitmişiz herhalde. O zaman Maxim filan vardı ya. Oralara gidip böyle güzel şarkı söyleyen insanları dinlerdik. Ve onlardan bir iki... Aa bak, geçen gün bana bir arkadaşım sormuş, Gönül Yazar'la bir hatıranız var mı diye. Meğer varmış. Şimdi albümü açınca gördüm. Hatıram yok. Çok arkadaşım değildi ama çok sevdiğim, çok beğendiğim, takdir ettiğim bir hanımdı. Pek güzeldi maşallah. Ve burada Ajda, ben ve Gönül, üçümüz poz vermişiz uzun uzadıya. Bak o zaman saçlar böyle kısacık filan. Böyle iki üçümüz de parlamışız nasılsa.
Bunlar böyle iyi vakit geçirdiğimiz yerlerden, yine Ajda'yı seyretmeye gitmişim herhalde. O zaman sigara içiyordum. Elimde de sigara var. Çok ayıp bir şey. Neyse, ondan vazgeçtik ve bitti o işler. Burada bak Salih Güney var. Annem Salih Güney. Çünkü ben daha önce tiyatro yaptığım için ve Haldun da benim çok çok yakınım ve sevdiğim bir insan olduğu için bütün o tiyatro, Salih de Haldun Dormen'de çalışıyordu, tiyatro yapıyordu. Ve ondan bir yemek yemişiz mesela, danslar etmişiz filan. <laughs> Ne güzel anılar. Orhan Boran mesela. Ah canım benim, Allah rahmet eylesin. Ne hoş bir insandı. Şimdi burada bir takım insanlar var çocuklar ama sizin tanımanız filan mümkün değil. Mesela Belgin Doruk diye şahane bir film yıldızı vardı. Ve onun kayınpederi, daha doğrusu kayınbiraderi, eşinin erkek kardeşi ve eşi. Ay çocuklar bak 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 uzun uzadıya resim çektirmişim. Bunlar da ilanlar içindi. Böyle hani bir yere çıkıyorsan böyle gider bir yerde resim çektirirdin. O senin ilan resmin olurdu. Ne komiyiz ya Rabbim, kendinden büyük. Ne tuhaf değil mi? İnsan yaşı küçük olduğu zaman hep daha büyük görür. Bilmiyorum, ben öyleydim, siz öyle misiniz emin değilim. Ama ben o zaman kendimden daha büyük görünmek isterdim. Onun içinde böyle bak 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 saçlara filan bak. Uzun uzadıya toplayıp böyle. Ay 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 ay. Size daha komik bir şey anlatayım. Ben büyük görüneyim diye inci kolye takardım. <laughs> Nasıl? Daha böyle olgun görüneyim diye. İşte hayata erken başlamanın bunlar da bir takım reaksiyonları diyelim. Burada anneciğim Allah rahmet eylesin. Burada ay benim halime bak. Ay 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 babam annem, Ajda'yla ben, annem anneannem filan böyle. Bu böyle o zamana ait resimler. Ah, sahneden bir resim buldum. Biliyor musunuz ben Haldun'un 70. senesine çıktım ya. Orada böyle bir iki arkadan resim geçmesi lazımdı. Ne kadar resmim varsa tiyatrodan, Haldun'la beraber ne kadar resim varsa onları oraya göndermiştim. Eksik olmasınlar. Kullandılar. Ondan sonra da bana güzel bir zarfın içinde geri getirdiler. Nereye koydun Semiramis?
Bilmiyor Semiramis. Onun için onları gösteremeyeceğim size. Ama burada bir şarkı söylerken, o zaman mikrofonlar da böyle şey gibiydi. O var. Burada bir operacı bir hanımefendiydi bu. Çok çok şeker insanlardı İzmir'den. Burada Ajda'yla müzik çalışırken. Aa, ilk burada bak nereden nereye. Şimdi burada durup dururken Rejin mağazam, benim ilk açtığım Bond Street'teki, ilkini Bond Street'te açmadım. İlkini Sloane Street'te açmıştım. İkincisini Bond Street'te açmıştım. İki kat müthiş bir mağazaydı. Keşke o zamanlar tanışsaydık. Ciddi bir iş yaptım ben orada. Ah, ah bu ne bu? Sahne kıyafeti. Bak o zaman da süslüymüşüm. Böyle küpeler filan. Biraz da açık saçık giyinmişim ama neyse o zaman öyleymiş. Aa, ama ben size şunu söyleyeyim. Mesela ben o zaman Ajda'dan değişik olsun diye, yani Ajda'nın söylediği şekilde yahut da olduğu şekilde sahnede olmamak için değişiklik yapmak istedim. Ne yaptım? Bunu da galiba Türkiye'de ilk yapan benim. Alaturka şarkıları alafranga müzikle söyledim. Bunu ilk defa ben yaptım. Niye? Değişik olsun diye. Ve o zamana kadar hiç böyle plum de truşlar, öyle tüyler, müyler yoktu sahnede. Ve öyle bir sahne kıyafetleri hazırladım. Ve kıyamet de koptu zaten. Aa, anneanneciğim burada, babam, anneanneciğim. Ne hoş bir kadındı ya Rabbim, ne hoş bir kadındı. Buradan böyle başka yerlere şimdi giriyoruz benim ilk evliliğime. Yani sahneyi bıraktıktan sonra Ercüment Bey'le evlendiğim zamana geliyoruz. Müthiş bir insandı. Allah rahmet eylesin. Ama bu şu anda da herkese rahmet diliyorum. Çok ayıp oluyor ama böyle bir durum var. Allah rahmet eylesin. Onunla hayatıma giriyorum. O işte bambaşka bir hayattı. Benim için ne diyeyim size, hayatımın dönüm noktasıydı. Daha önce de söylemiştim size bunu. Dönüm noktasına girdiğim zaman hayat değişiyor. Ve onunla olan şeyler başlıyor. Ve onunla olan kısımda ben şarkıyı bırakıyorum. Ama daha önceki konuşmalarımda da söylemiştim. Bana diyor ki Semiramis'ciğim sen yani bırakıyorsun işini, çünkü öyle olması lazımdı. Bırakıyorsun işini ama sen çok kabiliyetleri olan bir insansın diyor bana.
Nedense. <laughs> Ve diyor ki sen başka bir şey yapmalısın. Onun üzerine ben modaya giriyorum. Ve ilk dükkanımız Sloane Street'te. Bugün Gucci var galiba yerinde. Orada açıyorum. Bir senede çok muvaffak oluyor işim. Ve bir sene sonra oranın en mühim caddesi olan Bond Street'te iki katlı bir yer alıp oraya giriyorum. Nasıl? Böyle bir durum yani. Ercüment Bey'le olan hayatım tabii ki çok renkli. Çünkü onun mesela burada canım Abdi İpekçim var ve onun arkadaşları da bu arada <laughs> ben Şakir Paşa'yı ben bilmiyorum söyledim mi size? Geçen gün Oksijen okuyorum. Şakir Paşa geçen gün derken birkaç ay evvel, daha Şakir Paşa başlamadan evvel. Ve orada diyorlar ki Şakir Paşa'nın hayatı falan derken bir baktım ben bunların yarısını tanıyorum. Nereden tanıyorum? Tabii ki Ercüment'cim böyle de yani sanatçılara, sanata, müziğe, spora, her şeye çok meraklı insandı. Kendi de oynardı. Müthiş tenis oynardı, müthiş yüzerdi, iyi bir avcıydı şey yapmadan yani hayvana zarar vermeden filan. Böyle bunlar da onun arkadaşlarıydı. Hiç unutmuyorum. Şimdi küçük Aliye'yi seyrettiğim zaman böyle dudağına ruj sürdüğü zaman o Aliye geliyor gözümün önüne. Çok tabii ben o zaman çok gencim. Bir şey anlamıyorum onların ahbaplıklarından ama çok gencim. 21 yaşında filanım. Ve onun sayesinde müthiş insanlar tanıdım. Ve bu insanlar benim hayatıma girdi. Birçoğunun çok büyük dokunuşu oldu. Benim de hayatımın o devri bir üniversite, bir değil birkaç üniversite bitirmek gibi bir şeydi. Çünkü benim bilmediğim, görmediğim bir dünyaya soktu beni ve ben orada çok şey öğrendim. Ama öğrenmek istiyordum. İşte onun için bazen söylüyorum ya size çocuklar, bakacaksınız, duyacaksınız, göreceksiniz. Baktığınız şeye sadece böyle dıştan bakmak değil, İçine ize alacaksınız. Ve ben öyle öyle 2-3 üniversite bitirdim Ercüment'ten. Gelelim. Tabii oradaki, o kısımdaki en önemli şey, eşekler resmim var burada, ne şeker. Her zaman da hayvan sevgisi orada duruyor. Bak, ta o zamandan. Bak, bak, bak. Şimdi tenisler oynamışım tabii ki. Eşim oynuyor, ben de oynuyorum. Yapılacak bir şey yok. Mesela tenis raketini ilk defa o zaman aldım elime. O zamana kadar çalışıyordum. Yoktu öyle bir hayat. Her neyse, neler yapmışız neler. Köpeklerim tabii ki.
Ercüment'in bir de en büyük meraklarından biri fotoğraf çekmekti. Onun için size tek tek gösteremeyeceğim. O kadar çok resim var ki durmadan fotoğraf çekerdi. Ve evde bir karanlık odamız vardı. Beraber girer karanlık odada bütün o resimleri tek tek basardık. Ne güzel bir şey değil mi insanın hobilerinin olması? Böyle bir durum. Oradaki, o devirdeki en önemli şeylerden biri tabii ki benim Londra'da başladığım moda hayatı oldu. Orada o beni çok tatmin etti. Ve orada demin karıştırdım, az kalsın birçok resim eşyamı da Londra'ya götürmüşüm Zoran'ın evine. Ama bunları da götürdüm zannettim. Birdenbire elime geçti. Nasıl sevindim. Mesela Observer gazetesinde hakkımda çıkan bir yazı. Ben de uzun zamandır ilk defa görüyorum bu yazıyı. Böyle çok güzel, çok güzel kritikler aldım ve çok güzel şeyler yaptım. Bilmiyorum hatırlar mısınız ama hala var mı emin değilim. Women's Wear Daily diye moda dünyasının, onlar Bible derler kendi şeyleri için, dua kitapları için. Bizim Kur'an'ımız gibi bir gazete vardı moda dünyasında. Bu da Amerika'da çıkıyordu. Ayda bir çıkıyordu galiba yahut ayda bir çıkıyordu. Ve o mecmuada yer almak, sizden söz edilmesi filan olacak şey değildi. Ve bendeniz kendi kendine oturmuş o birdenbire bir gün dediler ki aman Women's Wear diye. Ben o zaman Londra'da yaşıyorum ya, yani çalışıyorum tabii, bütün dünyada çalışıyorum ama Londra benim base'im. Her dakika Women's Wear Daily almıyorum. Aman dediler Women's Wear Daily al. Ne var dedim. 50 kadın. Dünyadaki 50 kadın. Stil sahibi 50 kadında neredeyim ben? En başta. Ve bunların içinde kimler var bakayım? Lady Brockett, Mahri Said, tanımıyorum bile. Sade diye bir şarkıcı vardı, hatırlar mısınız? Müthiş bir müzisyendi o da. George Spencer Interior'ın sahibi. Princess Diana şurada ve devam ediyor. 50 kişi. Ama ben Deniz Karadeniz şurada duruyormuşum meğer.
Bu böyle devam ediyor. Artık kimler yok, kimler bilmiyorum. Her neyse görünce şaşırdım ama ne kadar mutlu oldum. Çünkü ben hep arkadaşlarıma, sizlere söylüyorum ya, stil olmak ille bir şeyleri takip etmek değil. Bu sizin kendinize özgüveniniz ve sizin beğendiğiniz şeyin size yakışması, yakışanı bilmek ve orada ısrar etmek. Böyle bir şey. Yani kendine özel olmak. Bunun gibi bir yığın şeyler buldum size göstereyim diye. Mesela şurada bir şey buldum. The New York Times'da. New York Times'da da çıkmışız. Burada. Şöyle bir şey mesela. New York Times'da bir kısımda bizden bahsetmişler, benden bahsetmişler yani. Gene stille ilgili. Bunlar çok güzel şeyler. Ben bunlara normalde böyle girip de ben böyle yapmışım, öyle yapmışım demiyorum ama insan böyle size hazırlanırken bir elime atayım dedim. Ay bir hoşuma gitsin. Bir hoşuma gitsin. <laughs> Sizlerle hatırladım. Sleeping Beauty diye bir şey. Gene bendeniz orada. Ondan sonra size şeyi göstereceğim. Hani diyordum ya, Versace ile ilk tanıştığım zaman çok utangaç, çok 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 utangaç bir insandı. Böyle küçük bir şey, ne diyorlar? Bizde eşek mi diyorlar? O eşekler, eşeğin üstünde elbiseleri vardı. Onların arkasında duruyordu. Çünkü biz o zaman yani mühimdik iş olarak. Utanıyordu bizim karşımıza çıkmaya. Böyle bir durum. Bak ondan da böyle bir sokak resmimiz vardı. Bu da Vogue dergisinin kapağı olmuştu. Güzel hatıralar bunlar. Vallahi sayenizde eğleniyorum ben de. O arada bir de bilmem Female Fashion, Daily Mail. Daily Mail'de de çıkmışız nasıl olmuşsa. La Dolce Moda diye bir yerde çıkmışız. Bakar mısınız gençliğime? Ay, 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 ay bir de suratsızım orada. Nedense. Bu da, bu neresiymiş? The Post, Los Angeles The Post gazetesi. Los Angeles'ta da bir dükkanım vardı. O da orada Melrose'da çok şeker, çok hoş bir dükkandı. Böyle yani benim tabii ki Ercüment Bey'le olan hayatı, burada ne varmış bakayım. Burada da bir şeyler var herhalde ki tutmuşuz. Aa, bunun bir kısmıymış sahi. <laughs> Yokmuş burada bir şey. <laughs> Ama bunlardan dolu çocuklar almaya kalksak kıyamet kopar. The New York Times. Peki. New York Times. Ha, New York Times'da bu resimmiş. Meğer o New York Times'da çıkmış.
Böyle bir durum yani. Rejin hayatı, rejin işi benim çok önemli bir devrimdi. Çok çok zevk aldığım bir işti. Çünkü söylüyorum ya, onun bütün 7 dükkanın alışverişini ben ve yardımcılarım ve beraber çalıştığım insanlarla yapıyorduk. Ama ben o alışkanlıktan, hani diyorum ya size hep böyle geçerken görürüm rengi mengi diye, o herhalde bir alışkanlıktan geliyor. Yani o zamandan bir alışkanlık. Aa, bir tane daha sahne resmi buldum. Ay, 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 bakar mısınız? İzmir'de bu. İzmir Efes Oteli'nde galiba. Baya, baya. Ay, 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 ay. Ben ilk sahneye çıkmaya karar verdiğim zaman, yani ilk şarkı söylemeye karar verdiğim zaman Allah rahmet eylesin anneciğim bana dedi ki ne yapacaksın semiramis dedi. Vallahi bilmiyorum anne ne yapacağım. Ben şarkıda yani 6 tane 7 tane şarkı biliyorum, başkasını bilmiyorum. Ne giyeceksin dedi. Anneciğim de meraklıydı böyle şeylere. Demek bir yerden böyle bir genetik bir şey de var bizde. Ne giyeceksin dedi. Vallahi hiç bilmiyorum anne dedim. O zaman da böyle tiyatrodan arkadaşlarım var filan. Bir gün bir baktım annem elinde bir mecmua küpürüyle geldi. Kim var mecmuada? Jean Harlow. Jean Harlow o zaman o devrin en hoş, en feminen film artistlerinden biri şeyde, Hollywood'da. Annem dedi ki bana, semiramis dedi, ben seni böyle görüyorum dedi. Aa, anne dedim, bu sapsarı bir kadın. Ben o zaman o kadar sarı değilim. Aa, sarışın, böyle çok da böyle feminen filan bir kadın. Ben dedi böyle görüyorum seni dedi. Sonra aldım o resmi götürdüm şeye. Benim tiyatrocu, sahne kostümü yapan çok çok değerli bir arkadaşım vardı. İtalya'da da sahne kostümleri yapıyordu bu operalar için, tiyatrolar için filan. Dedim ki Sevim, Sevim'di ismi, hiç unutmam. Sevimcim dedim. Bak dedim, param yok. Yani öyle müthiş kostümler yapacak bir param filan da yok. Dedim ki Sevimcim, benim dedim 4 tane kostüme ihtiyacım var. Çünkü bir aylık bir program. En azından böyle 2 defa değiştirmek falan yok o zamanlar. Haftada bir değiştireyim dedim. 4 tane kostüme ihtiyacım var. Ve dedim annem bak dedim, <laughs> çok enteresan bir şey dedim. Annem bana bunu getirdi dedim. Ah, dedi, müthiş bir fikir dedi. Ya dedim olur mu bana filan.
Olur dedi. Ve ben Playboy'da öyle çıktım ilk sahneye ve kıyamet koptu. Böyle bir durum. Aa, ilk gece olduğum, ilk çıktığım gecenin Ajda beni tebrik ederken. Ne şeker! Ay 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 saçlara bak. Kendimi Jean Harlow olayım derken bukleli Necla olmuşum burada ayol. Bu ne makyaj? Allah ya Rabbim, bu ne makyaj? Ama o zaman öyleydi. Rezalet. Bir tane tiyatro resmimi buldum. Buldum. Yeminle buldum bir tane. Bu Kwai Köprüsü'nün oyunuydu. Ve Ankara Sanat Tiyatrosu'nda. Bak burada burnum yapılmadan evvelki halim var. Bunu göstereyim size. Muhakkak göstermem lazım. Burada da aynı şey. Burada Altan Erbulak. Bu sahneden neden karışmışsa bunlar birbirine karışmışlar. Aa, çok güzel resimler varmış. Ayol. Aa, artık doymamışım resme. Doymamışım resme. Aynı resimden 88 tane koymuşum. Göstereceğim size. Ya Fahrettin Aslan'la bir resmimiz var. Evet, burada da 10 Küçük Zenci. Agatha Christie'nin bir oyunuydu. Ay burada burnum bayağı belli oluyor. Bayağı kemerliydi. Fakat o zaman beni Anuk Eme'ye benzetirlerdi. Ve ben de hiç şikayetçi değildim. Ne zaman ki film çevirmeye başladım. Orada dediler ki o zamanki ışık sistemi filan başkaydı. Dediler ki bu burundan olmuyor. <laughs> Ay peki dedim ben de. Bir gecede ameliyat oldum. Aa, burada da Ayhan Işık'la filmlerden. O filmlerden. Burada Kartal Tibet'le. Burada Yılmaz Güney'le At Hırsızı diye bir filmdi. Ne kadar güzeldi, ne kadar hoştu. Bak At Hırsızı'ndan. Türkiye'de ilk altın plak alanlardan biri olduğumu söyleyebilir miyim size? Olmaz olmaz bu iş olamazla ilk altın plağı alan kişilerden biriydim. Çok şaşırmıştı herkes. Çünkü sahnede falan değildim artık. Benim başka bir hayatım vardı. Aa, burada da Fatma Girik'le filmden. O kadar karışmış ki resimler. Burada da öyle. Böyle bir durum yani çocuklar.
Böyle bir durum. Durum bu. Burada yani ben size devam edeyim. Şimdi ben size şeyi anlatacağım. <clears throat> Ercüment'le olan kısımda, Ercüment Bey'le olan hayatımın o kısmını anlatacağım. Sonra da Gulu Lalvani Bey'le olan hayatımın şu ana kadarki durumunu anlatacağım. İstiyor musunuz? <laughs> Hadi deyin, geliyorum.